Hocam senin söylediğin havaları çalabilir.
Ah görele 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 değil misin? Görele değil misin de görele değil. Ah görele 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 değil misin? Irak yeri sevdası da yerin dibine girsin. Kemençemin üstünde de var burgusu burgusu. O zalimin kızının yok kimseden korkusu. O zalimin kızının da yok kimseden korkusu da yok kimseden korkusu. Armudun açlı yeli, dibinde kışlı yeli, dibinde kışlı yeli, de dibinde kışlı. Armudun açlı yeli, dibinde kışlı yeli, kaybana sevdalığına da yeniden başlı yeli. Al da beni gidelim yayla denen yerlere, kurban olayım kurban ha o tatlı diller. Kurban olam Eminem de o konuşan dillere, o konuşan diller.
Uğur Bey, sen Kazım abiyle geçmişsin be. Allah rahmet eylesin.
Of of ay yaylacık yaylacık, açık yüzlerin açıktan açık yüzlerin. Ay yaylacık yaylacık, açık yüzlerin açık. Ne oldu gülüm sana öyle keyiflerin kaçıktan öyle keyiflerin. Ne oldu gülüm sana öyle keyiflerin kaçıktan öyle keyiflerin. Of Of, evlerinin önünden atladım geçtim arkı. Evlerinin önünden atladım geçtim arkı. E kız senin var diye terk ettim evi barkı da terk ettim evi. Yavrum senin var diye terk ettim evi barkı da terk ettim evi. Of of hop hop. Nur ol nur. Of of, bak bu keberin yukarı kum yatak değil Tonya. Sevdim mi sen kız seni, ben gavur olmadım ya da ben gavur olma. Sevdim mi sen ben seni, ben gavur olmadım ya da ben gavur olma.
Sağ ol. Davul, aa, burada davul.
Ne davulu ya? Ya zurnasız olur mu ya?
Olmaz. Yok yok davul olmaz. Yok o zurnası olmaz.
Zur, zurnayı vereyim sana.
Hayır hayır.
Zurnasız, zurnasız olmaz.
Az bir dakika. Bir tane Türk sanat müziği istiyorum şeyle, kemanla, kemençeyle, kemanla.
Kemanı da verebilirim sana.
Kekliğim dağlarda şağlar, Yavrum diye diye ağlar, günden güne yansa dağlar. Görenlerin bağrı yanar, ağlarım ben kekliğime hey hey, seherde öten bülbüle. İpeklenmiş tüylerine, yanaktaki benlerine hey hey, ağlarım ben kekliğime. Keklik bizden uzaklaştı, yolumuz sarpa dolaştı. Hünkâr kalasını açtı, belki yavrusuna kavuştu. Ağlarım ben kekliğime hey hey, seherden öten bülbüle. İpeklenmiş tüylerine, yanaktaki benlerine hey hey, ağlarım ben kekliğime.
Evet hocam merhabalar.
Kolay gelsin.
Eyvallah eyvallah. Ramiz Ustam eee, eline sağlık, bu camimizin etrafını eee, bu korkulukları yaptı. İnşallah köpeklerin pisliğinden camimizin etrafını eee, kurtarıyoruz bu şekilde. İnşallah. Amacımız oydu. Bir de tarihi bir camiye tarihi bir hava katmış oldu.
Ha, güzel olmuş, evet.
Hocam eee, bu otantik demirlerimiz gayet şık oldu.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir pazar gününden merhaba herkese. Selamlar.
Merhaba.
Hayırdır hocam?
Güzel.
Gelsenize la, biraz yanımıza gelsin.
Foto, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ha şey ses alıyor değil mi?
Tabii.
Tabii alayım.
Ya es, eski mahalleyi unutma.
Bu eski mahallesi burası.
Ya bu şey yapma o kadar duruyor. Foto, foto Yusuf'un oğlu.
Bileyim canım, bilmez miyim?
Ey aman bıraktın.
Evet.
Akşam at da izleyelim.
O çinkoyu topla vurunca çıkıyor oradan da topla vuruyor.